Sağlıklı, güzel bir dünya için, güzel yarınlar için evde kal Türkiye.
Sağlıklı ve mutlu bir Türkiye için evde kal Türkiye'm.
Sevgili Türkiye'm, evde kal hayat kurtar. Herkes için, tüm canlılar için hayat kurtarılmalı ve her şeye değer.
Sevgili Türkiye'm, bu zor günlerin geçmesi için, tüm canlılar için, sevdiklerimiz için, sevenlerimiz için, kendimiz için lütfen evde kal.
Şimdi başla.
Güzel bir Türkiye için evde kal.
Evde kal diyorlar. Zaten evde kaldık ki biz. Yapacak şey yok.
Sürekli evde kal demeyin. Bayanlar buna çok alınıyorlar.
Ya çıkmayın dışarı, çıkmayın ya. Bir on on beş gün evde durun ya. Ne var ya? Allah Allah ya. Sinirleniyorum ha. Sakın ha çıkmayın bak, tamam mı?
Güzel bir Türkiye için evde kal.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiye.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiye. Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiye.
Sağlığın için evde kal Türkiye.